Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün PUBG oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımızda <coughs> kaç abone olduğuna bakmadım. İlla ki bir PUBG videosu çekeceğiz. <coughs> Ölürsek hiç sevmedik. Kanalımı seven like atsın. Adınızı da yorumlara yazın. Haberiniz olsun bari. Neden öyle oldu şimdi? Oynayacağız. Skibidi tuvalet etkinliği. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu Skibidi tuvalet etkinliğiydi. Skibidi tuvalet etkinliği. Skibidi tuvaleti bilenler like atıp abone olsun. Onu ben buldum. Tuvalet amcanın yanına. Bekliyorum.
Hemen silah alacağız. Bu şimdi bu nereye gidiyor? Kameramanların yerine mi gidiyor? Aa, kameraman. Şöyle tuvalet amca. Hello. Bak şimdi tuvalet var. Ve kameraman. Allah, tuvalet gelmiyor. Tuvalet çocuklarını Ya nasıl oluyor bu? Ben de böyle bir şey.
أجل الضبط الكبيرة. I need a weapon.
Nasıl öldüm ya? Şu tuvalet. Tuvalet. Ya, Allah aşkına bir tuvalet taşıda bir şey yap. Aa, Allah, büyük tuvalet, büyük tuvalet. Lazerle beni öldürdü işte. Hiç sevmedim seni. Beni öldürdü. Ya bu benim kafamın önünde ne yapıyor? Ben şöyle yapayım ki beni bir göremesin. Bakayım ben öyle orada mı? Tuvalet amca. Oh be, gitmiş sonunda. Tuvalet amca, sinirimi çok bozdun ama. Tuvalet amcaya anladım. Hızlı gelebilir.
Allah ata gördüm şu tuvalet. Bizim ben. Ya pis tuvalet. Ha, öldü sonunda ya. Küçük tuvaletler iyi ama büyük tuvaletler sıkıntı. Rakibimin yanına gideceğim. Bugün tuvalet amcaya görünmem. Otomatik. Dur. Tuvalet amca beni görmesin. Şimdi tuvalet. Şimdi dop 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 yes. Şimdi W. Onda nasıl? Yok. Kameraman. Kameramanın yerini buldum. Kameraman. Kameraman gel, sana yardım edeceğim. Merak etme. Aa, çarpma. Aa. Ehliyeti kasaptan mı almışım, ne olmuş ya? Ya ehliyet aldım. Anda bir kameraman buldum.
I need consumables.
Arabayı çarptım ya. Araba. Aa, kameramanı bulduk işte. Kameraman buldum. Gel bakayım sen buraya. Kameraman. Tamam, kameramana şeyini yaptıktan sonra. Şimdi öbür kameramanı bulacağız diyecek. Tuvalet mi var? Şimdi yok yok yes mi geldi? Yes, Allahu Ekber.
Abi
Aa, yanlış. Şunun tipine bakın. Bildim bir kaplumbağaya karşı bir tuvalet. Kaplumbağa gibi. Şu silahı alayım. Ama böyle şunu. Nerede? Şurada. Tamam.
Şu küçük tuvaletleri nasıl yapacağım?
Dur
Hiç sevmedik ya. Şimdi tuvaletler Allah aşkına. Peşime takılmayın ya. Kaçmanın bir yolunu bulacağım.
Watch out!
Seni de öldüreceğim, merak etme sen. Adam ol. Tuvalet abi de böyle adam ol. Kaç kaç kaç, altın tuvalette büyük büyük büyük. Ya öldüm ya. Tuvaletler benim peşime takılmayın. Hep öbür rakibim. O nasıl gidiyor böyle? Çok fazla canı vardı.
Watch out!
Bu sikili tuvalet aldım ya. Bu tuvaletler ne kadar güçlü. Abi ben bu yaşlardan çıkamam. Çıkmayayım. Oyun bir tane hada. Ama bu silahlar benim işime yarayamaz. Şu yarayabilir bak belki. Oha! Abi o silah ne öyle? Patlatabilirim. Bu çok iyi silah. Tuvalete tek attım. Ben öldüm bak, tuvaletine ne güzel tek attım zaten. Şu tuvalete bir çıksam ne kadar yapacağım? Neden gelmedi? Evet arkadaşlar. Abi videoyu durdurmayacağız, sana ne? Tuvalet amcayı patlatmam gerek. Ne?
Evet arkadaşlar.
Bugün videoyu burada durduracağım. Like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri